Daha önce
KÜTSO Başkanı ve Kütahya Porselen Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Nafi Güral'dan çok sert çıkış. Güral'dan bilgin varsa konuş çıkışı.
ne zaman hangi şirket engellenmiş bize söyleyin. Efendim öyle diyorlar, öyle diyorlar. Bu yaygınlaşıyor. Ondan sonra da bu şey çıkıyor. Bu bir engeldir. Yani şeye kurulmuş bir engeldir. Böyle söyleyenlerden bunun hesabını sormanızı istiyorum. Konuşturmanızı istiyorum. Neler biliyorsa bildiklerini yazmanızı istiyorum. Aslında bizatihi bu kendisi bir engeldir.
KÜTSO Başkanı Nafi Güral düzenlediği basın toplantısında Kütahya'nın ekonomik gelişmesi için sadece KÜTSO yetmez. Hepimiz çalışmalıyız. En azından taş koyanlara karşı tavır almalıyız. Örnek vereyim. Kütahya'ya gelecek yabancı yatırımcıları Gürallar engelliyor gibi yalan rüzgarı estirildiğini hepimiz duymuşsunuzdur. Bunu söyleyenlere şu soruyu sormak lazım. Madem Kütahya'ya gelecek yatırımları Gürallar engelliyor, böyle bir bilgin var. Söyle bakalım hangi firmanın gelişini engelleyecek davranışı olmuş diye sorarsanız göreceksiniz. Bu sorunun cevabını veremeyeceklerdir. Bu soruyu manşetlerinize taşımanızı, bilgisi olan varsa konuşturmanızı, engellenen firmanın açıklanmasını isterim dedi.
Değerli arkadaşlar, Kütahya'nın ekonomik gelişmesi için sadece KÜTSO yetmez. Hepimiz çalışmalıyız. En azından taş koyanlara karşı tavır almalıyız. Örnek vereyim. Kütahya'ya gelecek yatırımcı, e, yatırımcıları Gürallar engelliyor diye bir safsata kulağınıza geliyor. Bunun hesabını sorulması lazım. Kim söylüyorsa gel bakalım. Ne zaman hangi şirket engellenmiş bize söyleyin. Efendim öyle diyorlar, öyle diyorlar. Bu yaygınlaşıyor. Ondan sonra da bu şey çıkıyor. Bu bir engeldir. Yani şeye kurulmuş bir engeldir. Böyle söyleyenlerden bunun hesabını sormanızı istiyorum. Konuşturmanızı istiyorum. Neler biliyorsa bildiklerini yazmanızı istiyorum. Aslında bizatihi bu kendisi bir engeldir.